İnsana Dair'den herkese selamlar, saygılar. Yeni bir gün ve yeni bir akşam. Ve birçok akşamda olduğu gibi yine bugün kısa bir konuya değineceğim. Biraz gündemle alakalı, biraz da gündemin dışında ve tabii ki yine insana dair. Türkiye'de bazı kavramlar çok yüceltiliyor. Hatta o kavramları taparcasına seviyoruz ve benimsiyoruz. Bunlardan birkaçını sayacağım size. En başta para geliyor. Sonra makam, yani koltuk ve ardından ünvanlar. Ülkedeki kavgaların ve tartışmaların birçoğu para yüzünden, alacak verecek davasından. Hatta çoğu zaman baba oğlunu, oğlu babasını annesini ya da kardeş kardeşi katledebiliyor. Ya da köylüler iki metrekare toprağı paylaşamayarak birbirlerini öldürebiliyorlar. Veyahut oğlu miras kalsın diye ee, babasını ya da annesini zehirleyebiliyor, öldürebiliyor. Bir diğeri makam. Yüzyıllar öncesinde bu tahtı ve dünya tarihinde pek çok taht savaşı olmuştur. Ee, ve baktığınızda savaşların birçoğunun aslında liderlerden kaynaklandığını, savaşmadan da insanların rahat rahat yaşayabileceğini ve koskoca yeryüzünün milyarlarca insana yetebileceğini görürsünüz, görürüz. Ama nedense savaşlar bir türlü bitmemiştir dünya tarihinde ve hala da devam ediyor o liderler sebebiyle. Hırsına yenik düşen, doymayan narsist liderler nedeniyle bugün dünyanın birçok yerinde iç savaşlar veyahut yoksulluk ya da çok büyük kaoslar var. Ve ünvanlar. Çok severiz ünvanları sosyal medyada, bilhassa Instagram'da adımızı soyadımızı yazarken hemen yanına ünvanları koyarız. Ya şunu diyebilirsiniz, ben bu ünvanları kolay kazanmadım, elbette yazacağım diye, amenna. Bu sizin kendi görüşünüz. Ama buradaki sadece salt olarak onu yazma meselesi değil. Burada o ünvanı, aslında o ünvanın bize kattıklarını paylaşıyoruz. Mesela profesör veyahut doçent veyahut doktor ya da ünvanı her neyse insanların. Hatta sosyal medya yetmiyor bazen. Ee, ve öncesinde de insanlar tanıştıklarında önce ünvanlarını söylüyorlar ya da mesleklerini. Ben doktor bilmem ne, ben profesör şu ya da ben mühendis ya da iş insanı şu.
Para, makam ve ünvan aslında birçoğumuzun kendimizi var etmek için kullandığımız enstrümanlar. Ya hayattan keyif almak için ya da mutluluğu ararken ulaşmak zorunda hissettiğimiz kavramlar ya da kendimizi dünyaya ispatlamak için, başka insanlara ben de buradayım, ben de önemliyim demek için kullandığımız kavramlar. Parayı taparcasına seviyoruz. Makamı, koltuğu taparcasına seviyoruz. O yüzden siyasette hep koltuk ve e, makam tartışmaları vardır. Bir türlü insanlar koltuklarını bırakmak istemezler ve bence bu siyasette değil, hatta e, partilere özgü de değil, özel şirketlerde bile insanlar koltuklarını kaybetmek istemezler. İdareci konumundalarsa ve bir ünvanları varsa asla onu yitirmek istemezler. Çünkü bilirler ki o insanlar o ünvanlarla var. Saygınlıkları, itibarları, değerleri ya da gördükleri ilgi, bütün bu o, o ünvanlar üzerinden. Bilmiyorum ne kadar farkında insanlar ama aslında orada sadece kişiye saygı duyulmuyor. Hatta kişiye saygı duyulmuyor. Sadece ünvanlara ve makama saygı duyuluyor. Ve bizim gibi ülkelerde, bizim gibi toplumlarda bir insana değer verirken ya da o insana saygı duyarken cebindeki parasına, kılığına, kıyafetine, bindiği arabasına, makamına, mevkiine ve ünvanına bakıyoruz. Çocuklara saygı duymuyor insanlar ya da herhangi bir temizlik görevlisine ya da bir garsona ya da bir tezgahtara ya da bir kasiyere. Bir şey anlatsa bile bu, e, bu sektörlerde çalışan insanlar onlara değer verip dinlemiyorlar bile. Ama eğer iyi bir konumdaysanız, eğer toplumda kendinizi ispatladıysanız ne mutlu, insanlar size saygı duyuyorlar. Mesela bir mekanın önüne lüks bir otomobille gittiğinizde valisi ya da kapıdaki güvenlik görevlisi sizi kapıda karşılar. Hatta aracınıza kadar gelir. Fakat kötü bir araçla gittiğinizde kimse sizi ciddiye almaz. Çünkü o araç sizi zengin gibi gösterir. Ve bu yüzden de Türkiye'de lükse çok fazla düşkünlük var. Markalara çok fazla düşkünlük var. Ve markaların ee, çakma olan ürünleri, yani sahte ürünler çok fazla rağbet görüyor bu ülkede. Çünkü insanlar o markayı giydiklerinde ya da o lüks araca bindiklerinde veyahut şık kıyafetleri üzerlerine geçirdiklerinde önemli biri olduklarını zannediyorlar. Ya da bir makama oturduklarında ya da bir ünvan aldıklarında.
Fakat bunlardan daha ziyade önemli olanın erdem, vicdan, zeka, fikir, kişilik olduğunu, doğaya, bütün canlı yaşamına değer vermek olduğunu düşünmüyoruz. Aslında asıl yüce olan ve değerli olan erdem ve vicdan ve akıl. Makam, para ya da herhangi bir şey değil, bütün bunlar geçici. Çünkü mezarlıklara baktığınızda zamanında makamlara tapanların, koltuklarını bırakmayanların ya da çok zengin olan insanların toprağın altında bir yığın kemiğe dönüştüğünü görüyorsunuz. Ama ona rağmen hala tapmaya devam ediyoruz bir şeylere şu fani dünyada. Mutlak gerçeğin ölüm olduğu bir yeryüzünde, ee, bir dünyada hiçbir şey onun kadar gerçek ve önemli değil. Ve bence parayla, makamla ya da ünvanla bir yerde kendimizi ispatlamaya çalışmak da çok ee, aciz geliyor bana. Çünkü ben fikrimle, kişiliğimle, zekamla, öğrendiklerimle, vicdanımla, dünyaya bakışımla, hayvanlara bakışımla var olmalıyım. İnsanlar beni bu yüzden sevmeli, insanlar beni ben olduğum için sevmeli. Makamım olduğu için değil ya da ünvanım olduğu için değil ki benim hiçbir ünvanım yoktur. Ee, pek çok insan gibi. İşim sadece haber sunmak ama herhangi bir yerde kendimizi tanıtırken de bunu kullanmanın çok e, ayıp olduğunu düşünüyorum. Bence görgü kurallarına da aykırı. Yani sosyal medyada vurgulamak ya da herhangi bir masada vurgulamak tabii ki kişilerin kendi tercihi ama bence bunlara gerek yok. Yani mesleğe söylemeden de, o ünvanları kullanmadan da biz bence kendi kişiliğimizle eğer kendimizi geliştirebildiysek var olabiliriz. Ama maalesef ki ülkede hala eksik kalan, kendini tamamlamaya çalışan binlerce, belki milyonlarca insan var. İşte bu yüzden lüks mekanları seviyoruz, oralardan fotoğraf paylaşmayı seviyoruz. Sahte e, ürünleri alıyoruz, markası görünen veyahut gerçekten para verip markaları alıyoruz, yakışıp yakışmadığına bakmadan. Lüks otomobillere çok düşkünüz, paraya çok düşkünüz, tapıyoruz, koltuğu çok seviyoruz, makamı, mevki ya da lüks evleri, rezidansları çok seviyoruz, ışıklı binaları çok seviyoruz, pahalı olanları, parlak olan eşyaları, kıyafetleri çok seviyoruz. Çünkü biz onlarla daha farklıyız. Çünkü kendimizden memnun değiliz. Çünkü kendimizi eksik hissediyoruz ve kendimiz dışındaki kavramlarla bir şekilde kendimizi hayatta ispatlamaya çalışıyoruz.